Bu temizlikçi kadın bir anda sahte derisini çıkarıyor ve genç, güzel, zarif yüzünü ortaya koyuyor. Meğer o aslında profesyonel bir özel efekt makyaj sanatçısıdır ve erkek arkadaşı ünlü bir idol yıldızıdır. Onun kariyerini korumak için ilişkilerini hiçbir zaman açıklamazlar. Bu yüzden kadın erkek arkadaşını görebilmek için kendini temizlikçi ve hatta bir hayran gibi gizler, gizlice adamın evine girer. Fakat güvenlik görevlisi tarafından durdurulur. Planının suya düştüğünü düşünür ancak görevli onunla sadece kısa bir sohbet ettikten sonra içeri girmesine izin verir. Böylece yıl dönümlerini birlikte kutlama fırsatı bulur. Erkek arkadaşına büyük bir sürpriz yapmak için önceden bir pasta hazırlamıştır. O sırada televizyonda ödül töreni canlı yayında olur. Erkek arkadaşının ödül kazandığını duyunca sevinçten yerinde duramaz. Çünkü adam bir ödül kazandığı anda ilişkilerini açıklayacağına dair ona söz vermiştir. Ancak sahnede erkek arkadaşı herkese teşekkür eder ama ona etmez. Kadının kalbi o anda paramparça olur. Bir anda adam önemli bir şeyi unuttuğunu söyler kadın. Sonunda kendisinden bahsedeceğini sanarak sevinç gözyaşlarına boğulur. Fakat adamın sonraki sözleri onu tamamen umutsuzluğa sürükler. Yıkılan kadın evden gitmeye karar verir. Tam o anda erkek arkadaşı arkadaşlarıyla birlikte parti yapmak için eve döner. Kadın mecburen banyoya saklanır. Arkadaşların salonda oturduğunu görünce sırrını bilen tek kişi olan asistanından yardım almak ister. Onun dikkatini çekmek için bir çorap fırlatır. Fakat çorap asistanın arkasına düşer ve fark edilmez, yeni bir şey arar. Ama asistan çoktan uzaklaşmıştır. Kadın tam umutsuzluğa kapılmışken dışarıdan birinin banyoyu kullanmak istediğini duyar. Çaresizce kapı koluna sıkıca sarılır ve içeri girmelerini engeller. Kapı açılmayınca misafir erkek arkadaşını çağırmaya gider. O sırada kadın yanındaki sahte deriyi fark eder, kapıyı tutmaya çalışırken maskeye uzanır. Tam o anda erkek arkadaşı banyoyu açar. Kadın herkesin önünde yere yığılır.